Genel hatlarıyla fıkıh ilmini izah edebilir misiniz?
Şimdi diyecekler ya bu yine fıkıhtan kurtulmadı. Ama reisi kaçırıyor.
Dersimiz var.
Şaka yapıyorum. İnşallah. Fıkıh öyle bir güzel bir ilimdir ki, öyle bir elzem, öyle tatlı ama bir o kadar da zor bir ilimdir. Yani hakikaten, çünkü niye? Kelimenin sözlük manası bize diyor ki bu her babayının harcı değil. İnce anlayış ve kavrayıştır fıkıh. Fakuha kelimesi sözlükte ince anlayış ve kavrayış. O zaman bu her babayının harcı değil demektir. İnce anlayış, yani herkesin görmediği şeyi sen görebiliyorsun. Oluyor da bazılarımızda var. Biri değil mi fotoğrafa bakar işte der ki bu fotoğraftaki üç tane gizli kediyi bulun mesela. Yani herkes bir tanesini görüyor, bazıları ikisini görüyor ama o üçüncüyü görmek her babanın harcı değil. Gördüğü zaman işte diyor ki mesela I Q'su, I Q'su yüksek. İşte fıkıh da biraz sanki I Q'su yüksek e, insanları istiyor. İnce anlayış ve kavrayış bunu gerektiriyor. Ama nedir? İmam-ı Azam fıkıh için çok geniş bir tarif yapıyor. Yani bu tarif yeter. Ne diyor? Marifetun nefsi mâ leha ve mâ aleyha. Kişinin lehine ve aleyhine olan şeyleri bilmesidir. Ne demek aslında? Hak ve sorumluluklarını bilmesidir. Bakın bugün gençlik olarak da Müslüman olarak da en büyük problemlerimizden birisi haklarımızı biliyoruz ama sorumluluklarımızı bilmiyoruz. Kadın hakları, hayvan hakları. İşte sendikalar her bir şeylerin haklarını savunuyor. Ama kimse sorumluluktan bahsetmiyor. Yani kadının haklarından bahsediyor. Feminizm işte bunu verdi. Bu zehri kustu. Sana bayansın ya. Bir kadın hakları deyince senin nefsini okşadı. Hoşuna gidiyor. Ben de olsam ben de hoşuma gider. Ama yani insan sadece haklardan oluşan bir varlık değil ki. Bir de ödev ve sorumlulukları var. İşte onu arkaya attılar. Senin hakların, senin hakların verin. Aa, istiyorum. Ya tamam işte bu ne oldu bak. Ortaya bir Tanzanya, Tazmanya, Tanzanya canavarı ne diyor? Öyle bir şey çıktı ortaya. Yani sorumluluklarının bilincinde olmayan, onları unutan ama hakkımı istiyorum. <clears throat> İşçi çalışmıyor ama hakkını istiyor. Öğretmen derse girmiyor ama hakkını istiyor. Mesela. İşte ilahiyatçı öğrenci derse çalışmıyor, sınava giriyor ama hakkını istiyor. <clears throat> Bayan kadınımız efendim Müslüman kadının üstüne düşen görevi yapmıyor ama hakkını istiyor. <clears throat> Demek ki fıkıh, fıkhın iki ana cephesi var. Biri hak, biri sorumluluklar. İşte fıkıh, fıkıh budur. İmam-ı Azam o yüzden demiş kişinin hak ve sorumluluklarını bilmesidir. Bundan daha geniş bir tarif olamaz.
Biz bugün hakkımızın yanında sorumluluklarımızı da yaparsak o zaman biz kurtuluruz. O zaman Gazze kurtulur. Anlatabiliyor muyum? Biz şu an hakkımızın peşinde olduğumuz için, sorumluluklarımızı ihmal ettiğimiz için bu duruma düşüş sebeplerimizden biri budur. Yazan varsa keşke bir yazsa, bir sonunda bir şey çıksa. Ben de öyle konuştum. Bazı şeyler hiç hesapta yokken geldi. Yani bir haklarımız ya da ihmallerimiz neydi? Yani gençlik olarak, Müslüman olarak ne? Nerede hatalar yaptık? Az önce üç beş tane sıraladım bir şeyler. Değil mi? Buralarda hata yaptık. <clears throat> Bir de çözüm önerileri. Bunları bir toplasak, belki burada bir rapor olarak çıksa ben de istifade edeceğim. Çünkü bundan sonra inşallah bundan sonra unutabilirim de.
İnşallah video kaydında birikir. Video kaydını çeviririz.
Yani bazı şeyler vardır. Cenab-ı Hak Peygamber diyor, bildiklerinizi amel edin, bilmediklerinizi Allah size öğretir. <clears throat> Bazı şeyler var, burada öğreniyorum, anlatırken öğreniyorum. Ben de yeni öğrendim. Dinin böyle bir güzelliği vardır. Bazı bilgiler vardır, hiç anlamamışımdır. Bir cuma vaazı vermişim, vaaz verirken anlat, anlatırken anlamışım. Enteresan bir şey. O yüzden benim de bugün burada anlattığım yeni şeyler oldu. Daha önce hiç aklıma gelmemişti. Oldu. İşte bu ilmin bereketi, cemaatin bereketi. Cemaatin bereketi. Ama bir büyük hatamız arkadaşlar ümmet olamadık. En büyük problemlerimizden biri, bunu da yazın. Cemaat olduk ama ümmet olamadık. En büyük, bugün hocam birinci sıra ne koyabilirsin? Bunu koyuyorum. Ümmet olamadık. Çünkü Gazze'dekiler bizden biri olmadı.
Doğu Türkistan'dakiler bizden olmalı.
Ha, Doğu Türkistan'dakilerin ölen çocukları kendi çocuğumuzun yerine koyamadık. Anlatabiliyor muyum?